Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte yeni seri Five Nights at Freddy's iki. Ben ilk geceye geçtim sıkıcı olmasın diye. Ama bezlerinizi takın, başlayalım. Çünkü birinci, birinci gün gibi olmayacak. Allah'ım lütfen korkmam ya. Hadi bakalım. İlk, ilk zamanlarda bir şey yok. O yüzden böyle böyle bakalım. O değil lan, ben unuttum. Ayak sesi duy, duy, duyarsanız yorumlara. Arkada gelen kuş sesleri normal. Papağan var. Neyse. Ama ben Puppet'ı unuttum ilk. Ya şu Puppet olayı çok kötü ya. Puppet olmasa. Tamam. Burası okey. Burası okey mi? Okey. Gitti mi? Yok, gitmemiş. Tamam, korktum ya. Burada bir şey yok. Saat bir. Hadi bakalım. Ses kasmam gerekiyor. Aynen burada. Lan ben Puppet'ı unuttum yine. Puppet az kalsın jumpscare yiyorduk. Burada yine okey. Bunlar burada. Bakalım şunlar yerine. Bunlar yerine. Bu gitmiş. Puppet'ın yerine gitmiştir. Nereye gitti lan abi? Yok burada. Lan yok. Hayda. Biraz nane yedik gibi ha. Galiba jumpscare yiyeceğiz. Hazır olun. Hayır yok.
Aa, jumpscare yedim. Buradaymış. Oo, Foxy Foxy. Az kalsın nane yiyorduk. Jumpscare artık bana bakmayın, ben böyle biliyordum çünkü. Foxy'de sadece ışık tutmak gerekiyor. Ya bak balon boy senin ben... Lan ışık. Ayda. Git. Arkadaşlar jumpscare yiyeceğiz. Uyarım olsun. Jumpscare geliyor. Büyük ihtimal. E yok. Ya. Ay, yine geldi. Yine geldi. Lan. Arkadaşlar büyük ihtimal jumpscare yiyeceğiz. O değil, ben Puppet'ı unuttum. Evet arkadaşlar, ölüyoruz. Balon boy. Balon boy senin bak. Döverim seni. Balon boy. Ha. Evet arkadaşlar, biraz nane yemiş bulunmaktayız. Evet. Fox'tan da jumpscare yediğimize göre iki tane. Arkadaşlar çok iyi oldu. Büyük ihtimal jumpscare yiyeceğiz. Yani korkmayacağım büyük ihtimal. Ya balon boy senin gelmişini. Evet arkadaşlar. Gittik galiba. Balon boy yürü git. Evet. Galiba nane yedik.
Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle yedik. Naneyi. Bak Balon Boy, flashlight'ımı alırsan senin ben ta- Ya flash'ımı aldı, Allah belanı versin senin. Balon Boy hayatımı kurtardı. Kurtardı. Ya Balon Boy yürü git. Evet. Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Ya. Ya ne güzel gidiyorduk. Bu arada arkadaşlar korktunuz mu? Ben ben bildiğim için direkt korkmadım. Öf. Neyse maç daha gireceğim. Maç. <laughs> Maç sanki Brawl Stars'tayız. Hepsi o balon boyu yüzünden. Pillerimi çaldı. İlk Bonnie geliyor. Bonnie hep Vent'ten geliyor yani hiç görmedim. Şeyden geldiğini. Hmm. Gidelim. Neyse. Bakalım. Gitti mi? Yok gitmemiş. Hiçbir hareketli değil şu an. Şu an burada FNAF dört olsaydı var ya ne korkmuştum. Hatta arkadaşlar FNAF dört falan gelebilir bu arada. Veya FNAF bir. Biri mi geldi? Ne oluyor lan?